Berat kardeş konuşacaksın mı? Biri gidiyor biri geliyor ya.
Bu cızırtı inşallah sizden gelmiyordur. Oyun içidir ya.
Yok güzel.
Oyun oyun. Ana ekranında.
Şimdi tekrar bir ses verin bakayım bana.
Alo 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 alo.
Pazartesi, salı, çarşamba diye haftaları, günleri sayar mısınız? Samet say.
Pazartesi, salı, çarşamba, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos.
Tamam sen sus. Tamam kapa çeneni. Furkan sen devam et.
Komşu sikerim ha.
Alo.
Tamam sus sen.
İyi mi? Alo alo alo.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Ne değişiyor kanka onu yapınca? Pazartesi, salı, çarşamba.
Günleri mi unuttunuz? Saysana şunları.
Duymuyorsunuz mu? Oğlum kanka duymuyoruz Berat. Kapattın herhalde sesi. Bir ayarlara bak bakayım.
Tamam. Bir Berat da konuşursa. Mikrofona girmemiş de olabilir.
Yo daha demin konuşuyordu.
Kulak bir ayarı yanlış kapattı herhalde.
Ben video çıkışını aynı yaptım ya. Benim eski sistem yaptım.
Valla. Ana bilgisayara bağlantın kesildi. Ya ana ses tamam da ortam sesi, ama ortam sesi de lazım ki ya. Efektler falan filan full, mikrofon seviyesi de full. Konuşmak için falan da filan da.
Hadi.
Seninkini de şöyle biraz.
Kanka ben hiçbir ayarla oynamadım bu arada. Siz, nasıl sesim gitti ki sizde?
Benim, benim niye
Kanka bilmiyorum. Berat atınca hepimizinkini attı işte herhalde.
Evet.
Ben lobiyi bozdum ya. Ses gibi bozuk
Arkadaşlar hepiniz
Ha.
dediniz.
kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Backrooms oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Hadi let's go.
Ya adam bizsiz giriş yapıyor ya.
O birader biz e, giriş... Sikerler böyle oyunu kardeşim hadi çıkarırlar oyunu.
Ah selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş
Ben burada
O
geldiniz.
seslerinizi arttırıyorum bir tık.
sensitivity'ye bak. Aynı şey.
Burada daha düşük ses.
Oyun sesini kısacağım direkt ya ben.
Yok. Dur ben şunu bir kapatayım. Şöyle.
Dur.
Ha. Bakayım.
Bir dakika. Çok oyuncu. Buradan arttırabiliyoruz değil mi tekrar? Berat konuşsana be.
Sesim geliyor mu?
Tamam. Ee, Furkan konuşsana.
Oo. Alo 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 alo. Işıklar kesildiğinde varlığı kaybeder.
Tamam. Samet konuş.
Furkan'ın Furkan'ın oradan
Yok, bende ses ışıklar var.
Samet hadi yürü.
bir bir papağan sesi geliyor.
Evet.
Ne koyacağım o papağanı şimdi izle.
Kayıt alın.
Kanka bir de bu arada
Kaset bulacağız on iki tane.
He?
e, fare hassasiyetini ben biraz bir düşürebilir miyim? Niye böyle?
Bunu buldum bir tane.
Ha?
Hızlıca düşür kanka hemen.
Uhu.
Beyler dağılın, kaset bulacağız.
Dans nasıl ediyorsunuz lan?
Görevler tapta yazıyor, görevler tapta.
Kanka bir iki üç yazıyorsun.
<laughs>
Tapta nerede yazıyor kanka? Akıl sağlığı vesaire.
Taba bas, görevler yazıyor.
La beni bıraktınız. Nereye gidiyorsunuz amına koyayım ya?
Kanka gel, neredesin?
Dur olsanız konuşamadım.
<clears throat> Gel gel arkana gel, oraya gitme gel.
Sesli ayarlamam lazım.
Ey yol buradayız buradayız.
Çok azalttım bir dakika.
Bence ayrılmayalım.
Kanka bakın.
Bence ayrılmayalım.
Samet.
Ha.
Samet bak buraya.
Hangisisin? Şu musun?
Nerede var?
Bak zıplıyorum zıplıyorum.
Ha.
Bak buraların içine de girin. Buralarda çikolata içecek mi içecek oluyor, tamam mı?
O ne öyle?
Kanka benim akıl sağlığı yarıya indi.
Onlar, onlar akıl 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 sağlığınızı arttırıyor. Çikolata içecek falan bulursanız alın.
Oğlum ıslık ne? Islık neyle çalınıyor?
Kanka benim akıl sağlığım yarı.
Lan C'ye bas.
Hadi.
Aha. Bu ne?
Oğlum tamam.
O bu kaydı alacağız. Canavar gelecek, kaydı alacağız. Bak ne diyor?
İşte
Işıklar kesildiğinde varlığı kaydet.
Ha X tamam.
Kaydet.
Tam tam tam. X.
T'de T'de fener var.
R ile ıslık çalıyor kanka. Herhalde yerimizi duyurmak için.
Olabilir. Hadi dağılın, kaset arayacağız. Kaset dağıl.
Oho dağılma.
Ya.
İki iki ayrılak bari.
Samet gel benimle.
Tamam iki iki gel Bero.
Tamam hadi gidelim.
Aa şurada Furkan bir şey var sağ tarafta.
Aynen.
Şunu takip edek bakalım.
Oğlum tamam.
Nereye gidiyor bu?
Tamam.
Ee, şu sağdaki boşluğa gelen.
Ama biz onu takip etmeyeceğiz. Yerde kaset arayacağız. Öyle dedi.
Beyler Samet.
Ha.
Ha efendim.
Beyler. Enerjiniz bitiyor, çok harcamayın o yüzden. Dikkatli harcayın.
Kanka en en taptan bakıyoruz ona da.
Enerjim yazmıyor ki bir yer. Nereden bakıyoruz?
Kanka taptan enerji yazıyor oraya.
Kameram var. E bu bar yapamamışlar.
Bero gel böyle gidelim.
O bak ben deliriyorum.
Kanka gel gel gel, neredesin gel.
Gel. Ha.
Ha gel şurada kaset.
Enerji yenilenmiyor mu acaba?
O yenileniyordur büyük ihtimalle ya. Bak kaset var mesela, al.
Aldım.
Kaç tane kaset oldu mesela? Sol tarafta.
Bir tane. Depoya mı atıyorum? De sırt çantam var.
Hayır bak sol tarafta görevler yazıyor ya. U H S kasetleri bulun yazıyor.
Oğlum ben bir şey...
S şey taba bas.
Bende bir şey yok lan.
Taba bas, taba taba.
Ne yapıyor bu deli? Oğlum bu dans ediyor. Ha.
Taba bas, taba bas. Üçte tamam.
Üç tane bulmuşuz.
Onların bulmasıyla bizim bulmamız aynı zaten. on iki taneyi tamamlayacağız onu.
Oğlum orada kırmızı bir şey var.
Nerede?
Köşede bak, kamera mı bizi mi izliyorlar?
Bakalım. Ananı sikeyim. Kanka kaç.
Aaaa ben ona mı?
Kanka kaç.
Aa!
Kanka ee, enerjim bitti. <laughs>
Yardım!
Kanka saklanacak. Kanka saklanacak hiçbir şey yok.
Sikerim böyle oyunda ama.
Kanka sen saklandın mı?
Ay, ay şu siktir ama öldüm.
Sen saklandın mı? Duyuyor musun beni?
Karşım Benim sikeyim.
Beni duyuyor musun?
Ah. Gitti.
Ka-
Öldüm mü ki ben ya?
El fenerini kullanmak için T'ye bas diyor. Kanka neredesin? Kanka.
Ben birini izleyebileceğim mi? Böyle.
Bir dakika. Ne var? Ne var? Gel.
Ben izleyemiyorum ya. Aha doğru. Bir şey yok. Bir şey yok kalk.
Kanka hemen yanımda. Hemen bu.
Ben ölü müyüm?
Nasıl ölümlüsün ya? Bir dakika dur geleceğim.
Ya ben yerdeyim. Yardım edin. Bayılttılar beni. Sesime gel.
Konuş.
Gel gel gel. Kurtar beni.
Bandajım yok. Bandaj bulmam lazım.
Ben sürünüyor muyum? Ne yapıyorum şu an?
Sağa sola oynuyorsun. Bekle. Tutabiliyor muyum ben seni?
Bak. Baga maga mı girdim acaba?
Yok da bandaj lazım kanka. Bende bandaj yok ki. Bandaj bulmam lazım.
Koş yürü yürü.
Bekle.
Sikeyim o kırmızı nokta, biz ne gittik ya?
Ya. Bekle, burada bir yerde bir bandaj bulacağım. Ben buraya baktım mı lan? Ne bu? Bilmem ne alkola bilmem ne bir şey.
Gider mi acaba?
Kanka onlar ta arka kısımda bir yerdedir ya. Kaç tane bulmuşlar?
Akıl sağlığım iyice gidiyor benim. Ölüyorum galiba.
Tamam dur, burada bir şeyler buldum. Buldum, geliyorum. Bandaj değil mi lan o? Aynen, bir tane bandajım var. Sen neredeydin şimdi? Burada bir yerdeydin. Şuradaki kaseti alayım da Furkan'ı yine bulurum. Furkan konuş, bir sesini bulayım. Furkan. Furkan. Tamam. Ben hepsini yaptım bu arada. Smiley'i de kayda aldım. Aldım artık yeter. Git siktir git. Ben Furkan niye bulamıyorum?
Furkan. Tam bu kırmızıya doğru. Oğlum Furkan burada bir yerdeydi. Ana. Furkan. Oğlum iki tane bandaj buldum. Neredesin? Akıl sağlığım da piç oldu iyice ya. Nasıl içeceğim? Kullan. Ha, maden suyu akıl sağlığını etkiliyormuş. Oğlum bak. Şu kırmızının olduğu yerde değil miydi Furkan? Ben ayrılırken. Yo, hatta buraya baktım dedim. Burada bir yerdeydi. Ah! Ne bu? Mavi bir şey yandı. Hadi be beyler. Sürekli bir yerde mavi ışık geliyor ama ben anlamadım ne olduğunu. Oğlum inşallah onlar da ölmüş olmasın ya. Buluyor buluyor. Ne oldu? Ne oldu? Kaçarım ki. Ne oldu lan? Abi kasetleri bulalım hele. Şu an et, beni etkileyen hiçbir şey yok. Beni etkileyen hiçbir şey yok. Bir tane daha bakayım. Oğlum adam bulamamış hiç. İnşallah tek kalmamışımdır. Akıl sağlığım iyi. Enerjim iyi. Alacak çantamda yer var mı? Yok. Bu kasetler bu şekilde inşallah bende böyle yer kaplamıyordur. Bu cızırtı benim canımı sıkmaya başladı artık. Nerede bu?
Oh be.
Oğlum neredesiniz lan?
Kanka sesime doğru gel. Dur tamam.
Üç tane kaldı, üç tane haydi.
Kanka buldum. Gel gel gel. Neredesin? Işığını gördüm.
Aha iki.
Işığını gördüm. Bir dakika, ışığını gördüm.
Aha bir tane kaldı, bir tane.
Tamam, neredesin? Ha.
Buradayım.
Kanka şurada bir tane ışık.
Berat öldü.
Kanka ben burada bir tane ışık gördüm.
He.
Kanka sessiz.
Kanka bana aha geldi geldi.
Kanka sessiz. Kanka ses. Ona gitti. Ona gitti. Neymiş bu? Kullan diyeyim. Ne değişti hayatımda? Hiçbir şey. Bir tane kaset mi kaldı? Ha?
Samet!
Kanka gelme. Gelme. Yanıma gelme. Saklanacak hiçbir şeyim yok. Gelme yanıma. Ne bok yiyorsan ye. Kanka buradayım, gel. Işıma gel. Gel gel gel. Gel gel, burada saklanacak yer var.
Heh. Kahpe bana fokus atıyor.
Ya kanka bana niye geldin? Ben gide kaseti bulurdum ya.
<laughs> Bir şeyin var mı? Bak ben de kura al şunu.
Kanka benim şey full dolu sandık.
Ha, dolu mu envanterin?
Full dolu. Bir tane hediye var. Kullanayım dedim. Kura kurabiye verdi lan. Al senin olsun. Ye. Bir tane şey.
Eyvallah. Hadi kanka son bir tane kaldı ya. Bulalım şunu gel.
Bak şurada loot var. Alacaksan al, ne olur ne olmaz. Belki diğer ele lazım olur. Bandaj al.
Hani nerede? Bunlar alınmıyor.
Hepsi, hepsini ben almışım kanka. Hadi gidelim.
<laughs>
Kanka saklan.
Gel gel yukarıya doğru gel. Gel buraya gel buraya gel burada var.
<laughs>
Gelmiyor ya gel gel. Oğlum bir tane kaldı ya.
Sesini solunu siktiğim ya.
Buraların içinde mi acaba? Yok.
Sanmıyorum. Aa gel gel gel.
Geldi geldi.
Gel gel gel. Kanka buldum.
Asansöre dönmemiz lazım. Yaratık dibimde bekle bekle.
Tamam. Ben gidiyorum. Sen ne bakıyorsan ya.
Kahpe herif bekle geliyorum.
Kanka ne sik bana ne bak. <laughs> <laughs> Gel bu tarafta bir yerde olması lazım. Şurada bir şey var mı? Yok. Enerjim bitti. Enerjim bitti.
Düz gideceğiz düz. Ben oradan geldim sana.
Kanka full koşmayak, canavarı yorunca enerji harcayalım.
Aynen.
Ama sen şu an tersimden gittin, kayboluruz.
Gel gel kaybolmayız. Gel aynı yere çıkıyor.
Nasıl aynı amına koyayım. Ben böyle full çapraz yürüyorum şu an ha. Tamam ha, bulduk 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 burası.
Oh be. Furkan da mı öldü?
Ya Furkan'ı ben bandaj bulacağım diye beklettim. İki tane bandaj buldum. Çocuğu döndüm aradım bulamadım ya.
<laughs> Neyse güzel.
Oh.
Atlattık abi.
Oh iyiydi. İyiydi iyiydi iyiydi.
Uhu.
İkiye bas bakayım.
Bak şimdi asansör asansör arıza verecek. Bence.
Sen, sen bu oyunu oynadın mı?
Birazına. Çok değil.
Aa böyle böyle infolar yakışmıyor. Yakışmıyor. Oynanmış.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı sikeyim. Oynanmış hocam. Ne oldu?
Oo.
Biz o düşmeyle sağ kaldıysak.
Kapımız da ne güzel.
Kanka bir şeyler yesen, akıl sağlığım hiç yok. Maden suyun var mı? Atayım mı?
Var var bende var. Daha yerde de var birkaç bir şey burada.
Tamam düzeldim. Düzeldim. Ha düzeldi. Oğlum Furkan'la diğerleri niye uyanmadı? Siktir lan.
Kanka yok bura bölüm başlangıcı değil. Yukarıya çıkacağız orada gelecek diye hatırlıyorum. Gel.
Kanka dur, ben hiçbir şey görmüyorum. Şurada lootlanacak bir şey var mı? Yok.
Yok yok tutlanacak bir şey yok. Aha bu ne? Parti şapkası. <laughs>
Parti şapkası mı? Partileyeceğiz mi?
Ananı avradını.
N- Ne oldu?
Oğlum aklım çıktı ya. Kanka buraya ışınlanacaklar galiba.
Ne oldu?
Şey similar geldi ya. Akıl sağlığım yerinde değil şu an.
Tamam şey, maden suyu içsene.
Slow verdi. Ya geçiyor zaten ya. Samet buraya atlayacağız yanlış.
Aa!
Aa Furkan atlayacağız demeden Samet.
Ne oldu lan? Aa uyandım.
Amına koyayım ya. <laughs> Kanka oranın ben boş olduğunu bilmiyordum.
<laughs>
Altıma sıçtım.
Kanka şimdi burada kanka burayı kısa anlatayım. Jeneratörler var. Bayağı bir basılı tutup e, tamir ediyoruz ama yaratıklar var. Sadece ışıktan korkuyorlar. Onun dışında bizi engellemeye çalışacaklar, haberiniz olsun.
Işıktan korkuyorlar.
Işıktan korkuyorlar.
Tamam, burada üst kat var beyler.
Aynen. Oradan gidiyoruz. Işıktan korkuyorlar. Ama çok hızlı koşuyorlar, haberiniz olsun.
Çok mu hızlı?
Yapma.
Yani gözüne ışık tutsak gelmiyorlar değil mi? Saldırmıyorlar.
Gelmiyor gelmiyor yok.
Ee, Pil mil bitmiyor değil mi Fener'in?
Yok. Yani yok, yok diye biliyorum.
İyi bari.
Biz toplu gezelim, hiç gerek yok öyle ayrı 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 şeylere.
Kanka dördümüz dört yana bakalım.
Beyler gelin. Burada bir loot, loot olması lazım.
Tamam.
Aha yerde bir şey
Bir şey söyleyeyim mi? Envanterler duruyormuş ha. Güzel bir şey bu.
Evet evet.
İyi. Aa ses geliyor.
Oğlum sesiniz...
Fare sesi gibi bir şey geliyor. Dikkat edin.
Çekil la.
Dur lan çok mu kıstım?
Burada bir kapı daha var. Şeyleri arıyorum. Raflara bakıyorum.
Dur bakayım. Beyler bir dakika. Bir dakika.
Yavaş git Furkan.
Burada bir kişi yaparken jeneratörü diğerinin paso koruması lazım. Çünkü jeneratörü tutan kişi hiçbir şey yapamıyor. Sadece basıp tutuyor.
Tamam.
Haydi.
Yani tek kişi kalırsak bir nevi bitti gibi bir
Kanka.
Anam.
şey.
Dur gitmeyin.
Kanka.
Çok ayrılmayın da.
Aa gel gel, şurada bir şey parlıyor, gel.
Ben koşmayacağım. Parlağa gitme. Gitme gitme.
Gel
<laughs>
Bak boşa gerek yok.
gel jeneratör jeneratör.
Aa! Aa!
Parla.
Kanka.
Ne oluyor?
Ne oldu lan?
Fener tut, fener tut, fener tut.
Etrafını iyi tut.
Hı. Ben önüne tutuyorum Furkan'ın.
Kanka.
Siz de arkaya bakın.
Bitmek üzere, az kaldı.
Kanka arkana bakıyorum.
Az kaldı.
Arkana bakıyorum. Şu kim?
Şimdi göz var.
Solda da bir, bir şey parlıyor kanka. Hemen oraya gidelim. Orada da jeneratör. Gel.
Kanka ha.
Ah geldi geldi. Aha kaçtı.
Aman hoş.
Gidiyor.
Kanka gelin böyle.
Gidiyor.
Bu tarafa doğru gelin.
Nere nereye nereye nereye?
Tutuyorum, burada da var jeneratör. Gel gel gel.
Arkamızdan geliyor. Ya Samet bloklama gözünü seveyim.
Tutuyorsun siz, ben fener tutayım.
Tamam ben ben yapıyorum. <laughs> Sakın. Neyle yapıyorsun?
Aa.
Tamam yapıyorum.
F basılı tut, F basılı tut.
Yapıyorum.
Beyler önceki yönden bir geldiğimiz yöne bakın.
Kanka.
Orada bir şey vardı.
Orospu çocuğu ya. Nasıl altıma sıçırdı ya?
Çıplak bir tane deli koşuyordu.
<laughs> Sağ sol yap sürekli, sağ sol.
Önüme geçme ama kanka, basayım da önüme geç.
Kanka şu an altıma sıçıyorum. Susar mısın?
Aa karşıda da var, karşıda da var. Çok güzel. Üç tane bulduk bile.
Aha geldi.
Kaç tane var? Aa!
Oğlum arkamıza baksanıza.
Ne oluyor lan?
Sekiz tane.
Ya sizin yapacağınız işi
Gel kanka, gel
Arkamıza bakın oğlum.
sikerim.
gel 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 gel.
Bitmedi, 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 bitmedi.
Bakıyorum bakıyorum hızlı ol hızlı ol.
Nasıl bitmedi ya? Tam ışık açıldı zaten. Bir şey olmaz. Işık açıkken yapabilirsin.
Gel gel. Basılı tutuyor.
Tamam yap bakayım. Nasıl yapılıyor lan bu?
Aa geldi arka. Ha.
Ha ben de basılı tutabiliyormuşum. Ne, anlam taş an,
Oluyor mu?
Ben de demin bu arada benim hep aha.
anlam taşıyor.
Belki hızlanır.
Bası.
Aa hızlandı.
Ben de basıyorum. Aha.
Yo ben de yarısındayken bitti zaten.
Ben bir bastığım gibi çeyreğe geldi direkt.
Kanka.
Tamam.
Bu ne lan?
Kaç tane jeneratör?
Burada hiç kanka benim akıl sağlığım düşük.
Oha sekiz tane mi?
Badem suyu olan var mı?
Ee, al kanka, al kanka attım.
Kanka benim de düşük.
Attım yere.
Hani? Heh, geldi eyvallah.
Am,
Ee, Berat parti
Lan
bunu ben şey ederim.
şapkası attım, al kanka.
loot yok mu ya?
Ama bir şey söyleyeyim mi?
O ne işe yarıyor?
Loot yapmamız lazım ha. Benim hiç şeyim yok. Sodam odam kalmadı.
Kanka şurada bak bir şey var.
Ben bu kaset bir şey söyleyeyim.
Al bunu, al bunu. Portakal suyu var burada.
Furkan
Al bunu.
Vazgeçtim.
Furkan Bey.
Ha? Ha.
Heh.
Ee, pardon sarı sarı diyecektim.
Heh.
Ee, ben bu kasetleri atayım mı?
Kasetleri at kanka. Kasetlerle işimiz kalmadı. Ama zaten <clears throat> bak sağ aşağıya sürükle.
Nasıl atacağım?
Kapkaranlık kanka.
Bu arada kapıdalar ha.
<laughs>
Buradalar.
Evet sesini duydum ben de demin.
Abi.
Bakalım mı çıkalım mı ya? Çıkalım artık hadi yürü.
Kanka
O, o hepsi burada.
Bakalım bakalım.
kanka bence çıkmayalım.
Kanka
Nasıl hepsi burada lan?
Gel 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 gel.
biri arkaya, biri arkaya bakarak gelsin. Aha jeneratör.
Gel gel, jeneratör var gel. Geliyor. Beyler basılı tutuyorum sizde.
Tamam.
Tamam. Aynı yöne bakmayın beyler.
Aha. Hoş.
Heh.
Hoş mu? Hoş mu?
Samet sen sağ, biraz ha, aynen sağlı bak.
Ne oluyor?
Ben bu tarafa bakıyorum.
Geliyor.
Kanka bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bitmek üzere, bitmek üzere. Hop bitti.
Bu tarafta. Bizim taraf tertemiz kanka. Samet'in önünde var sadece.
Beyler.
Arkada geliyor.
Aha geldi geldi geldi.
Kanka oğlum niye ben siz gidiyor ha?
Burada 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 burada. Yürü lan.
Oğlum bunlar hani ışıktan gidiyordu?
Yürü. Bu aydınlıkta işte kaçıyor.
Gidiyor işte.
Gözleri kapalı koşuyor.
Ha.
Orası kapalı gibi duruyor ya.
Kanka herhangi bir yerde bir ışık yok burada.
Allah bakalım kanka. Dört tane kaldı.
Lan hızlı bulduk ha.
Şurada bir şey var. Burada bir şey var. Burada jeneratör var.
Kanka
Geliyorum.
Gidelim.
enerjim bitti. Durun. Sizin nasıl enerjiniz bitmiyor ya?
Benim de bitti.
Kanka o çalışıyor sanki.
Benim de bitti.
Yapmışız bunu, yapmışız aynen.
Aga be sıçtık, bir de yapıp yapmadığımızı bulacağız değil mi?
<laughs>
Evet.
Tamam.
Hadi.
Karşıda bir tane karşıda bir tane yeşil bir yer var.
Yürü gel gel gel.
Gel ben beni takip et.
Ha jeneratör o da. Koş.
Oğlum arkada ben vuruyorum. Dur.
Arkaya da bakın arada.
Tamam aynen, sağa sola bakarak gidin. Arkadaki adamı hiç düşünmüyoruz ki.
Tamam.
Geldi gel.
Aa geldi. Arka geldi.
Aa, geliyor.
Aynen geldik.
Kanka burası exit
<laughs>
Şuraya koş.
çıkış yeriymiş.
Koş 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 koş.
Ha, çıkış mı?
Oğlum exit çıkış çıkışa bulduk amına koyayım
Arkaya bak.
Geldiğimiz yer.
yanlışlıkla.
Hmm.
Tamam o zaman soldan gittik, bu sefer sağdan gideceğiz.
Sanki, sanki biz düz gittik
Adam gelmedik mi
Oğlum
lan.
şimdi?
Oğlum o gidin lan.
oğlum üç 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 tane var.
İki tane burada.
üç tane iki tanesi.
Kanka solda gitmemiz gerekmez mi?
Oo.
Kanka
Evet bence de sol.
Aa anam.
oyun başı ama şeyden soldan gittik ya, o yüzden demiştim ben.
Öyle mi yaptıydık? Ben sağ diye hatırlıyorum ama.
Lan gidin.
Kanka soldan soldan gittik.
Oğlum şşş.
Neyse gel bir daha soldan gidelim.
Tempereye düşürecekler bizi.
Gel bir daha soldan gidelim.
Yok oğlum soldan gitti. Eminsen sağdan gidelim ya.
Hah. Yürü.
Kanka sol ya gel ya.
Soldan gittik diye hatırlıyorum ben de.
Tamam son, duvarın sonu burası
Şu
Tamam düz
zaten.
kapı ne? Bu kapı ne?
düz oradan gittik
Bu kapı ne?
Aa kapı var.
zaten. Gitmedik mi? Tamam gel. Gel oradan gidelim gel. Oğlum loot yapmamız lazım bak, hiçbir şey bulamıyoruz.
Evet evet.
Oo buraya iki kav gözlü. Buraya gelmedik kanka galiba.
Bir kapı var.
Geldik mi ya da?
Geldik mi?
Aa por portakal suyu mu? Hadi bakayım.
Aa bura ne?
Yavaş gidin lan.
Siz loot'u. Loot'u nasıl buluyorsunuz oğlum? Açılmıyor bende bir şeyler.
Kanka ben de bulamadım ki hiç.
Ben de.
Aa bir tane bandaj buldum sadece.
Yok kapat kapat.
Ha bunların içinde ha ben de bir tane daha portakal suyu buldum.
Kanka portakal suyu var.
Aldım aldım.
Nasıl açıyorsunuz kanka bunları ya?
Lan kapının orada bak.
Kanka bunlar açılmıyor.
Açmıyoruz açmıyoruz.
Üstünde duruyor.
Yaratık kapının orada.
Şansa kadere zaten. Allah Allah.
Dikkatli aç.
Beyler karşıda jeneratör var.
Tamam çıkalım hadi yürü. Al bunu.
Of dur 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 dur. Öyle pat diye çıkma.
Tek sıra tek sıra çık çık çık.
Herkes soluna sağına. Gel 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 gel.
Tamam ben basıyorum.
Aa
Ben basıyorum.
İki tane birden gitti.
Tamam sen bas o zaman.
Dur lan bir dakika basamadım.
Bu köşe temiz beyler. Bu köşe... Aha kapı var, o köşede de kapı var. Oraya da gidebiliriz o bu yaptıkları.
Bakarız.
Ben de yapayım mı bir yandan?
Aç, açtınız mı ne yaptınız?
Belki hızlı olur.
Kanka ben hiçbir etkisi olmuyor. Işık ışıklar mı açıldı?
Tamam yapıyorum.
Yok.
Şu an yarısını yaptım.
Tamam şu an safe ya, aç aç.
Aynen etkisi olmuyor sanki.
Karşıda bir tane daha jeneratör var.
Gidelim. Aha oldu.
Tamam. Tamam.
Beyler şurada kapı var.
Gel.
Sağ tarafta da kapı vardı.
Tamam gel gel gel
Bunu da açalım.
Gel gel Berat şunu yapak.
buradakini de açalım. Gel buradakini de açalım. Aç sen onu.
Tamam. Aha solda da solda bir kapı daha var, haberiniz olsun.
Tamam bunu da açıyorum ben.
Aydınlık da gelmiyor galiba değil mi?
Yok yok.
Yani
Gelmiyor mu gibi mi ben de anlamadım.
Şu karşıdaki kapıyı çekliyorum hemen.
Tamam bunu da açtım.
Tamam. Bir tane kaldı.
gidelim. Kap
Buraya doğru yol da var, kapı da var beyler.
gidelim.
Aynen abi.
Tamam hadi gidelim.
Açtım kapıyı. Bu ne lan?
Gel.
Gir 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 gir. Kapı kapıyı, kapı kapıyı. Çık bırak.
Aha muz buldum. Çürük muz buldum.
Olur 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 yeriz. Yoklukta gider.
Abi portakal suyu.
Oğlum benim dilim şişmiş. Hiç konuşamıyorum var ya of.
<laughs> Beyler aynı kapıdan çıkalım çünkü bu kapı demin söylediğim kapı benim. Demin açtığımız jeneratöre gidiyor. Şu kapıdan geri gidip sola devam. Yo yo o kapıyı kapı.
O soldan.
Tamam.
Çıkıp sollu.
O zaman mecbur çıkacağız. Çık.
Dikkat et. Dikkat et. Tamam sollu.
Solda kalabalık.
Ha karşıda ışık parlıyor. Aha gel gel bir tane daha.
Aha jeneratör. Aha. Ah, ah, oğlum.
Oy üç tane.
Oh, oğlum dibimizde.
Kanka dib kanka dibinden
Gel buraya,
Oo.
çevirdim.
buraya gel, buraya gel. Oğlum
Kanka gelin
Gel buradan.
çok yakında, buraya gel.
böyle.
Tamam ışık yandı, ışık yandı, ışık yandı.
Ha tamam.
Hallet.
Aha açıyorum, çalıştırıyorum.
Yanmıyor onu.
Tamam tamam hallet.
Birini daha mı gördüm ben ya?
Karşıda bir tane daha kapım var. Ne var orada anlamadım.
Kanka aynen orada bir tane daha Aha bir tane daha var.
Kanka. Aa buldum buldum buldum.
Son bitti.
La oğlum bıraktınız mı?
Oğlum jeneratörü açıyorum. Tut.
Tamam gündüz zaten. Aman onun olmaz.
Heh, açıldı.
Destek atın bana.
Tamam.
Yaptık yaptık yaptık.
Kanka bitti.
Kaç tane yapacağız oğlum? Bitmedi mi?
Son jeneratör bu, son son son.
Bu son, bu son, bu son.
Bitti bitti.
Asansörün yerini biliyor muyuz?
Çıkışı nasıl bulacağız?
Bir çıkış bu.
Geldiğimiz yoldan gidelim mi? Geldiğimiz yoldan gidelim mi full?
Gidelim.
Şöyle çapraz mı?
Kanka benim akıl sağlığı piç olmuş. Bir dakika. Hiçbir işe yaramıyor ya.
<laughs>
Hiçbir işe yaramıyor ya. Neyse. Geliyorum.
Kanka şey atayım, kurabiye iş yapıyor al.
Yo yo yedim.
Bıraktım yere.
Var mı sende?
Burada kapı var beyler.
Son kurabiye.
Valla. Bende bir tane mental konserve varmış ya aslında.
Tamam gel gel boş ver.
Tamam geliyorum.
Aa, oğlum insan dil, benim dilim niye şişti? <clears throat>
Şuradan kapıdan şu açık şu kapı.
Samet'im küfrümüz vereyim.
Ee, yo yo kanka şu an yarıda ya.
Bak şurada bir yerde galiba.
Yarıda şu an bir sıkıntı yok.
Hadi.
Ha burada galiba.
Nerede?
Düz karşıda bir yerde olmalı.
Bura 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 bura. Bura değil mi?
Sağ tarafta şey var.
Heh.
Exit çıkış var.
Geldik geldik.
Exit bura bura.
Çık çık çık.
Çık.
Bura mı?
Lan yürü. Kanka.
Lan!
Samet ha öldü sandım oğlum.
Şerefsizler kapıyı kapattınız. Şey oldu sandım. Oyun bitti sandım.
Şimdi bir anda arkamızdan koşsalar ya.
Ben enerjimi harcamıyorum. Böyle söyledim diye kesin böyle bir şey olacak.
<laughs>
<laughs> Kanka bundan sonraki bölümleri ben de bilmiyorum bu arada. Haberiniz olsun.
Kanka zaten görev yazıyor ya sol tarafta.
Uy.
Aynen.
Bu ne?
Ben lan.
Hadi seviyeden kaç.
Ha benim yaklaşmamı bekliyormuş. Ben de diyorum.